Bir kutlama günü değil, mücadele günü olarak ilan etmektedir. Çünkü bizler avukatlık mesleğinin 10 yıllar içerisinde nicelik olarak aşırı bir büyüme göstermiş olmasına karşın nicelik olarak yetersizliğin, nitelik olarak yetersizliğine, bugün yüz binlerce avukatın yoksulluk sınırı altında çalışması gerçeğine, mesleğin artık yargının kurucu bir unsur olarak görülmemesine alışmıyoruz. Bu nedenle avukatlık mesleğinin savunma hakkının temel güvencesi olduğu, kamusal niteliği olduğu, yargının en önemli sac ayağı olduğu anlaşılana kadar mücadele edeceğiz. Stajyer avukatların emek sömürüsü altında güvencesiz, günden güne hayattan vazgeçecek şekilde geleceğe dair umutlarını kaybetmesine alışmıyoruz. Bu nedenle mobbingin olmadığı, avukata yarışır ücretlerde çalışma koşulları oluşana kadar mücadele edeceğiz. Her şehirde bir üniversite, her üniversitede hukuk fakültesi kurulmasına, bu hukuk fakültelerinde yeterli akademik kadro olmamasına, öğrencilerin ne hocaya, ne kitaba, ne barınma hakkına erişememesine alışmıyoruz. Bilimsel ve kültürel donanımı gelişkin akademisyenlerin olduğu nitelikli hukuk fakülteleri için mücadele etmeye devam edeceğiz. Halkın adalete erişiminin kısıtlanmasına, yıllar süren davalara, buna karşın yargının özelleştirilmesi taleplerinin normal karşılanmasına, kimsenin yargının bağımsızlığına güvenmediği bir hukuk ortamına alışmıyoruz. Adalet için, halkın adalete erişimi için, bağımsız yargının hakim olacağı bir düzen kurulana dek mücadele edeceğiz. Fay hattı üzerine kurulu şehirlerde denetim yapılmadan inşa edilen binalar altında kalan halkımızın hayatlarının hesabının sorulmamasının kader planı deyip geçilmesine alışmıyoruz. Cumhurbaşkanından başlamak üzere tüm bakanlara, depremin meydana geldiği illerin valileriyle belediye başkanlarına, depremde yıkılan ve ağır hasar gören binaların müteahhitlerinden kontrol mühendislerine, binaların projelerini hazırlayan mimar ve mühendislere kadar tüm sorumlular cezalandırılana kadar mücadele edeceğiz. Avukatların mesleklerini yaptıkları, gizliyi savundukları, Soma'da katledilen madencilerin hesabını sordukları, müvekkillerin cenazelerinin ailelerine teslim edilmesi için hukuk mücadelesi verdikleri, halkı savundukları için cezalandırılmasına alışmayacağız. Meslektaşlarımız adil yargılanana ve özgürlüklerine kavuşana dek mücadele edeceğiz. Biz bu sorunların ülkemizdeki hukuk politikasından ve sistemsel dönüşümden bağımsız olmadığını biliyoruz. Bu nedenle ancak ve ancak örgütlü bir güçle mücadeleyi başarıya ulaştıracağımızı biliyor. 5 Nisan mücadele günümüzde tüm meslektaşlarımızı mücadelemizi büyütmeye sendikamıza davet ediyoruz. Teşekkürler.